Bütün umutlar tükendiğinde
Kaçalım buradan!
ve kahramanlara her zamankinden fazla ihtiyaç olduğunda
Dur!
kaderiniz onların patilerindedir.
Bir köpek mi?
Aslında bayım, ben henüz yavruyum.
Daha kötü ya.
Şoktasınız. Bu söylediğinizi kişisel almayacağım.
Bu yıl
Mükemmel bir kurtarış daha.
dünyaca ünlü fenomen çizgi film karşınıza bu kez beyaz perdede çıkıyor.
PAW Patrol, acil durumunuz nedir?
Benim adım Liberty. Yardımınız gerekiyor. Humdinger macera şehrini yok etmek üzere.
Hadi köpekçikler, macera şehrinin başı dertte.
Vay canına.
Yeni merkezimize hoş geldiniz çocuklar.
Bu acayip havalı.
Yeni ve gelişmiş bir köpekçik ödülü makinesi bile var.
Ne? Çok güzel bir makine bu.
Köpekler giremez. Yeni belediye başkanının emri. O kedileri daha çok seviyor.
Bayanlar ve baylar ve daha önemlisi on binden fazla takipçisi olan fenomenler. Hadi gökyüzünü aydınlatalım.
O insanları kurtarmalıyız. Hadi işe koyulalım. PAW Patrol görev başına. Aa, aa, şaka falan mı bu?
Bu iş bende. Çekil yoldan, yürü. İnsanlarla nasıl konuşacağını bilmelisin. Şimdi bas gaza.
İş başına. Şu yangınları söndürelim. Devam et kovboy. Motosiklet açıl. Bizim işimiz bu. Hiçbir şehir büyük, hiçbir köpekçik de küçük değildir.
PAW Patrol filmi
Şaka drone'u açıl.
Oo, iğrenç.
yakında sinemalarda.